Memnunuz.
Mahalleniz için neler yaptı?
Gayet de güzel hizmetlerimiz yerine geliyor. Bugün bir lavanta bahçesi, bugün bir köy yaşam merkezi ve etrafındaki diğer şeyler, çalışmalar.
Şimdi de hobi bahçelerini hem yapıyor belediye.
Lavanta bahçesi yaptı.
He.
Çalışıyor yani memleket Mamak için çalışıyor adam.
Sıkıntımız yok. Bir elektriklerde sorunumuz var. Ona da bakım yapıyorlar galiba.
Gelecek dönemde yine desteklemeyi düşünür müsünüz kendisini?
Valla adaletini korsa düşünürüz canım.
Redaktör Haber'den herkese merhabalar. Efendim, yaklaşan 2024 yerel seçimleri sebebiyle Redaktör Haber ailesi olarak Mamak'ta mahalle mahalle gezerek Mamak Belediye Başkanı Murat Köse ve hizmetleri hakkında halkın ne düşündüğünü soruyoruz. Şu an Gökçeyurt Mahallesi'nde arkadaşlarım Murat Köse ve hizmetleriyle ilgili halkın düşüncelerini soruyorlar.
Mahallemizin ismi Gökçeyurt Mahallesi, eski ismi Dinek. Şu anda mahallemizde 1200 civarında nüfusumuz var. Bu nüfusumuzun çoğunluğu emekli kesim efendim burası. Son ataklarda mahallemizde bayağı yatırımlar gerçekleşiyor. Gerek küçük belediyemizden olsun, Mamak Belediyemizden, gerek Büyükşehir Belediyemizden olsun bayağı imkanları alıyoruz. Mamak Belediye'mizin Kırsal Hizmetler Müdürlüğü tarafından bayağı mahallemize yatırımlar yapıldı. Ankara'da ilk olan lavanta bahçesi burada kuruldu. Ekolojik köy kuruldu, gül bahçesi kuruldu, çilek bahçesi kuruldu. Daha doğrusu bu lavanta bahçesi çok hafta sonları çok Ankara'dan gelen ziyaretçilerle dolup taşıyor. Devletimiz yapmış olduğu TOKİ'nin 3645 konutluk TOKİ'nin bizim mahallemiz sınırları içerisinde başlayacak. Devletimizin işte TOKİ'nin uygulamış olduğu 3645 konutluk bizim Hasan Gazi Dağımızda Karapürçek Kavaklı yoluna yakın, çevre yoluna yakın ve zemini çok sert olan bir bölgeye tercih ettiler. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü etap olarak projeler çizildi. Fakat deprem bölgesinde işte 11 şehri etkileyen deprem bölgemizden dolayı ötelendi burası. Daha işlem başlamadı. Projeler çizildi, hazır bir şekilde duruyor. Öbür taraftan Büyükşehir Belediye'mizden işte imarlı olduğu için sokak numaralarını aldık. Cadde numarasını aldık. Dolayısıyla ondan sonra Büyükşehir Belediye'mizin sunduğu hizmette bedelsiz internet hizmeti sunuyor bizim burada. Hükümetimizin tekrar Köy Yaşam Merkezi adı altında buraya bir projesini uyguladı. O Köy Yaşam Merkezi köyümüze bir hayat vermektedir. Burada genelde biçki dikiş kursu olsun, halıcılık kursu olsun, efendime söyleyeyim arıcılık kursu olsun. Burada veriyor, hizmeti veriyor. O da güzel bir şey oldu, etkinlik oldu yani. Daha doğrusu kalkınma açısından kırsal mahalle olduğumuz için. Mamak Belediye'miz o yarım kalan işte köy konağını bitirdik. Efendim söyleyeyim dediğim gibi o lavanta bahçeleri olsun. Bayağı yatırımları oldu. Fakat tek bir yapamadığımız bir halı saha yaptıramadık. Onun üzüntüsü içerisinde, yani eksikliği içerisinde hissediyoruz. Onu da dediler işte bugün işte önümüzdeki yıllarda yaparız dediler. İşte dolayısıyla bugüne kadar geldik. Onu yaptıramadık. Köyümüzde güvenli bir şekilde yaşam sürmektedir. Fazla böyle hırsızlık olayı şu bu falan pek yoktur. Tabii her tarafta olduğu gibi bir olay oldu. O da zaten hukuki süreci devam etmektedir. Okur yazar oranımız yüksek, gayet güzel. Aileler Eğitimde yarış halindeler. İşte seninki Hacettepe okuyor, bizimki ODTÜ okuyor, işte bizimki Gazi okuyor gibilerden. Böyle çocuklar daha bilinçli geliyor. Daha ülkesine hayırlı evlat, iyi bir evlat nesil geliyor yani. Köyümüz bu durumda iyi. Ankara'da yakın olmamız nedeniyle de bayağı imkanlarda yararlanıyoruz. Ve en son doğalgazı getirdik. Allah razı olsun hükümetimizden. 2 yılda da doğalgazı yakıyoruz. Vatandaş çok memnun. Bazı büyük yerlerde bile doğalgaz yok. Örneğin size örnek veriyorum. Alanya'da bile doğalgaz yokmuş. Daha yeni başlıyormuş. Bugün 300 bin nüfusu büyük bir yer. İl olmaya aday bir ilçemiz yani. Ama bizim buralarda geldi sağ olsun. O hizmeti aldık. Yani gereken hizmetleri alıyoruz yani. Genelde de yani emekli kesim bizim buranın. Geldik biz yeni seçildik. Birinci dönemde zaten ikinci döneme girmeyeceğim ben. Dolayısıyla biz birinci dönem dolu dolu yaşadık. Önce bir hastalıkla tanıştık. Ondan sonra deprem oldu. Ondan sonra bir takım olaylar. Ve en son bir kardeşim vardı, onu kaybettik. Üzüntü içindesindeyiz. Bu da arada projelerimiz vardı işte dediğimiz gibi su projesini çözdük. Köy konağımız yarım dolup bitirdik. Doğalgazı getirdik. Onun gibi bazı hayrat çeşmeleri falan yaptık. Eksikleri zaten rutinleri zaten yapıyoruz. Elektrik arızası, su arızası, o rutin işler. Onlar yapıyoruz. O kamera sistemini yerleştirdik köye. 7/24 kamera sistemi var. İşte bir iki eksiklikler var. Onları da yapmanın gayreti içerisinde. Bitirebilsek bitireceğiz. Bitiremezsek bundan sonra gelen arkadaşı teslim edeceğiz.
Hocam merhabalar, nasılsın?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Mamak Belediye Başkanı tanıyor musunuz?
İyilik, sağlık ver. Tanıyoruz efendim.
Hizmetleri yeterli mi burası için? Size iyi bakıyorlar mı? Bir
Bakıyorlar şimdilik bakıyor. İyi yani.
derdinizi, sıkıntınızı çözüyorlar mı olduğu zaman?
Çözüyorlar tabii canım.
Gelecek dönemde seçmeyi düşünür müsünüz Murat Köse'yi?
Tekrar adaylığını korsa tabii.
Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İsmi nedir acaba?
Murat Köse.
Peki hizmetlerinden memnun musunuz? Köyün, mahalleniz için.
Vallahi memnunuz. Biz bundan sonra memnun olmasak ne olacak? Bizimki için memnunuz.
Mahalleniz için neler yaptı?
Zaten mahallemiz iyidir yani, daha önce hizmetler oldu, asfaltları döküldü, bilmem ne oldu. Şimdi de hobi bahçelerini hem yapıyor belediye.
Lavanta bahçesi yaptı sanırım.
He. İyi yani bence, millet gidiyor oraya oturuyor, çay içiyor filan.
Evet.
Yani en azından bir şey yani ora. Millete fida veriyor, destek veriyor.
Gelecek seçimde yine destekler misiniz?
Destekleriz inşallah. Asfaltlarımız işte birkaç yerimizde asfalt dökülecek yerler var. Oraları yaptırsa iyi olur yani.
Sizce hizmetleri yeterli mi burası için? Hizmetlerini yeterli buluyor musunuz?
Vallahi bazı şeylerde mesela sokak arasındaki bu asfalt şeylere pek dikkat etmiyorlar. O yüzden memnun değil yani sokak şeylerden. Ha bazı hizmet şeyleri de güzel yani adam en az bizim buraya yatırım şeyleri yaptı. Hizmetleri gördüğümüz kadar güzel. Sadece bu sokak arasındaki asfalt şeyleri yetersiz. Bir de bu hayvan şeyler başıboş köpekler mesela sokakta başıboş köpekler çok. Onlar sahiplenmiyor, alıp götürmüyorlar. Ha bazı müracaat ediyor alıp götürüp tekrar 2 gün bir de aynı getiriyorlar yani o şekilde O yüzden herkes rahatsız sokak köpeklerinden.
Evet.
Onun bir eksik şeyleri var. İnşallah, inşallah onu da düzeltirler.
Peki gelecek seçimde desteklemeyi düşünür müsünüz kendisini?
Tabii ki illaki bekliyoruz yani.
Kendisine iletmek istediğiniz bir şey varsa iletelim.
Vallahi iletme şeyi sadece dediğim gibi bu sokak arasındaki asfalt şeyleri yapsa güzel olur. Bir de bu ortalıktaki hayvan şeyleri mesela bu başıboş köpek, kedileri sahiplense veyahut bir şey yapsa güzel olur. Sadece diyeceğimiz bu.
Vallahi gördüğüm kadar hizmeti alıyoruz. Gayet de güzel hizmetlerimiz yerine geliyor. Bugün bir lavanta bahçesi, bugün bir köy yaşam merkezi ve etrafındaki diğer şeyler, çalışmalar. Kuru baraj mevkiindeki ıslah çalışmalarımız var. Güzel yani. Memnunuz.
Bir eksiği var mı mahallenizin? İletmek istediğiniz bir şey var mı?
Sıkıntımız yok. Bir elektriklerde sorunumuz var. Ona da bakım yapıyorlar galiba. Onun dışında da bir sıkıntımız yok.
Gelecek dönemde yine aday göstermek ister misiniz?
Tabii ki. Başka yere gitmez zaten oyumuz.
İletmek istediğiniz bir şey var mı? Bir isteğiniz oylar olarak.
Başarılar diliyorum ben kendisine.
Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
E tanırız canım. Köseyi tanımaz mıyız?
Hizmetleri yeterli mi mahalleniz için? Sizce nasıl?
Ya normal herhalde bana kalırsa öyle. Ben bir şeyini görmedim ama çalışıyor yani.
Evet.
Memleket Mamak için çalışıyor adam.
Gelecek dönemde yine desteklemeyi düşünür müsünüz kendisini?
Valla adaletini korsa düşünürüz canım.
Gökçeyurt Mahallesi'nden Murat Köse ve hizmetleri hakkındaki halkın görüşlerini sizlerle paylaştık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Redaktör Haber'i izlemeye devam edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.